Özgür TV'den herkese iyi akşamlar. Gün öne çıkan bazı başlıkları şöyle. Madımak katliamının 30. yılı yaklaşırken katledilenler anıldı. Hapishanelerdeki faşist saldırı ve hak ihlalleri devam ediyor. Dövizdeki yükseliş ise sürüyor. Günün diğer gelişmeleriyle Özgür Haberler başlıyor. Sivas Madımak katliamının 30. yıl dönümü olan 2 Temmuz yaklaşırken İstanbul, Ankara ve Adana'da anma etkinlikleri düzenlendi. Eylemlerde 2 Temmuz'da Sivas'ta gerçekleşecek eyleme çağrı yapıldı.
2 Temmuz'da Sivas'ta olmaya davet ediyoruz. Madımak katliamını unutmadık, unutturmayacağız.
2 Temmuz 1993 yılında gerçekleşen 33 aydın ve sanatçının katledildiği Sivas Madımak katliamının 30. yıl dönümüne sayılı günler kaldı. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği İstanbul Şubeleri katliamın 30. yıl dönümünde Kadıköy İskelesi'nde basın açıklaması yaptı. Açıklamayı Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Başkanı Hüseyin Ağaçal okudu.
Katliamın 30. yılında yitirdiğimiz canlarımızı unutturmak isteyenlere karşı gereken cevabı hep birlikte Sivas'ta Madımak Oteli önünde verelim.
Yeşil Sol Parti İstanbul Milletvekili Celal Fırat da konuşmasında devlet katliamlarla yüzleşmek zorunda dedi.
Bu topraklarda kardeşçe yaşamak istiyorsak devlet bu acılarla, bu katliamlarla, bu soykırımlarla yüzleşmek mükellefinde.
Ankara Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Yeni Mahalle ve Etimesgut Şubeleri de düzenledikleri anmada katliamın 30. yılında zaman aşımına uğratılmak istenmesine dikkat çekti.
Zaman aşımı kararı dönemin başbakanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından milletimize hayırlı olsun diyerek karşılanmıştır.
Açıklamayı okuyan Lale Günay, insanlığa karşı işlenmiş suçlarda zaman aşımı olmaz dedi.
Sivas Madımak katliamı insanlığa karşı işlenmiş bir suçtur. İnsanlığa karşı işlenen suçlarda zaman aşımı olamaz.
Adana'da da Alevi Platformu Madımak Parkı'nda yaptığı basın açıklamasında devlet bu katliamlarla yüzleşmelidir dedi.
Temmuz 1993 tarihi Alevi toplumunun, emek barış mücadelesi veren toplumların, aydınlığı isteyen, özgür bir yaşamı isteyen bütün toplumların tarihinde kara bir gündür.
Öte yandan Alevi kurumları tarafından yarın İstanbul Gazi Mahallesi'nde yapılacak anma kaymakamlık tarafından yasaklandı. Kaymakamlığın kararına göre hafta sonu ilçe genelinde tüm etkinlik ve basın açıklamaları da yasaklandı. Alevi kurumları yaptığı açıklamada her koşul altında anmayı yapacaklarını duyurdu. Diyarbakır'da 21 Mart'ta 14 yaşında YD'yi kaçırarak işkence eden 3 polis tahliye edildi. Diyarbakır'ın Lice ilçesinde 21 Mart'ta 14 yaşındaki Y.D polisler tarafından kaçırılarak işkence görmüş, ırkçı küfürlerle tehdit edildikten sonra elleri ve ayakları bağlanarak bir dere kenarına bırakılmıştı.
Kafasına silahı dayayıp sabaha kadar İstiklal Marşı'nın 10 kıtasını ezberleyeceksin. Gençliğe hitabeyi ezberleyeceksin ve Mehmetçik Marşı'nı ezberleyeceksin. Sabah geldiğimizde bunları ezberlememişsen seni öldürürüz diyorlar.
İşkenceye ilişkin açılan soruşturmada tutuklanan 3 polis tahliye edildi. Polislerin serbest bırakılmasını duyuran Diyarbakır Barosu, işkence suçunun bütün unsurlarının var olduğu dosyada görevsizlik kararının kaldırılması kararı ve tahliyeler kamu görevlilerine yönelik cezasızlık politikasının sonucudur dedi. Baronun konuya ilişkin açıklamasında Lice Asliye Ceza Mahkemesi, polis memurlarının 14 yaşındaki çocuğa yönelik fiillerini işkence suçu kapsamında olduğu gerekçesiyle görevsizlik kararı vermişti. Diyarbakır 1. Ağır Ceza Mahkemesi sanık polislerin itirazı üzerine işkence suçunun unsurları oluşmadığı gerekçesiyle görevsizlik kararını kaldırdığı gibi tutuklu 3 polis memurunun oy çokluğuyla tahliyesine karar verdi. Hukuki süreci takip etmeye devam edeceğiz denildi. Hapishanelerde faşist saldırı ve hak ihlalleri sürüyor. Tekirdağ Hapishanesi'nde 68 yaşındaki hasta tutsak Hilmi Karaoğlan'a hayati önem taşıyan ilaçları verilmiyor. Alanya Hapishanesi'nde bir adli tutuklu koğuşunda ölü bulundu.
İşte bu ilaç hayati önem taşıyor diye. Raporu var, reçetesi var. 2 haftadır daha ilaç ulaştırılamadı kendisine. Yokmuş yani şu anda.
23 Mayıs'ta HDK'ye yönelik operasyonda gözaltına alınan ve örgüt üyeliği iddiasıyla tutuklanarak Tekirdağ Hapishanesi'ne konulan 68 yaşındaki Hilmi Karaoğlan'ın sağlık durumu kötüye gidiyor. Karaoğlan'ın oğlu Serkan Karaoğlan, babasının en son bypass ameliyatı olduğunu ve 15 günde bir doktor kontrolüne girmesi gerektiğini belirtti.
Bu süre zarfı içerisinde bypass oldu, kaç kere anjiyo oldu. İşte akciğer hastalığı çıktı ortaya, böbrekler bozuk, organlarda küçülme var. Ne bileyim yani bir sürü hastalığı var babamın.
Babasının 30 çeşit ilaç kullandığını belirten Karaoğlan, hayati önemi olan bir ilacın 2 haftadır babasına verilmediğini söyledi.
30 çeşit ilaç kullanıyor hanımefendi. Emin olun bana 30 çeşit ilaç kullanıyor.
Yani artık o vücut da nasıl dayanır o kadar ilaca? İşte bu ilaç hayati önem taşıyor diye. Raporu var, reçetesi var. 2 haftadır daha ilaç ulaştırılamadı kendisine. Yokmuş yani şu anda.
Hasta tutsakların işkenceye maruz kaldığını belirten Karaoğlan, "Benim babam orada vefat etse bunun hesabını kim verecek?" dedi.
İlla işkence fiziksel olması anlamına gelmez ki. Bu şekildeki hastaların cezaevinde bir kere tutulması kendi şahsi görüşüm olarak işkence, vahşettir yani. Bu yüzyılda. Ya bakıma muhtaç birini sen cezaevine atıyorsun.
Öte yandan Antalya'da bulunan Alanya L tipi hapishanesinde KS adlı adli tutuklu 11 Haziran'da tutulduğu koğuşta ölü bulundu. 2 yıldır tutuklu bulunan KS'nin 5 Haziran'da kusma ve halsizlikten dolayı bir hafta boyunca revire gidip geldiği ancak hastaneye sevk edilmediği öğrenildi. KS'nin tansiyon, şeker ve kolesterol rahatsızlıkları olduğu, hastaneye sevk noktasında defalarca talepte bulunduğu ancak talebinin yerine getirilmediği belirtildi.
On binlerce kişinin yaşamını yitirdiği Maraş merkezli depremlerin üzerinden 137 gün geçmesine rağmen depremzedelerin ihtiyaçları karşılanmadı. Yaşadıkları sorunlar giderilmedi. Temiz suya ulaşım, hijyen ve barınma sorunları hala devam ediyor.
Maraş merkezli 6 Şubat'ta meydana gelen ve on binlerce kişinin ölümüne sebep olan depremin üzerinden 137 gün geçmesine rağmen depremzedelerin ihtiyaçları karşılanmadı, yaşadıkları sorunlar giderilmedi. Temiz suya ulaşım, hijyen ve barınma sorunları hala devam ediyor. Malatya'da depremde evi yıkılan ya da ağır hasar alması nedeniyle çadırlarda kalan depremzedelerin yaşam koşulları havaların ısınmasıyla zorlaştı. Ağır kronik hastalıkları olan depremzede Fadime Akdemir, 137 gün geçmesine rağmen hala çadırda kalmak zorunda kaldıklarını anlattı.
Şu an ondan sonra da buraya geldik, hiçbir yerde bir yer bulamadık. Ne çadır ne konteyner. 2 gün sokakta kaldık. AFAD ne belediye başkanı ne AFAD ne de valilik bize destek çıkmıyor.
Zeynep Büyüktaş ise hala depremin etkisini üstlerine atamadıklarını söyledi.
Perişan oldu bir iki gün, 2, 3 güne kadar bayağı millet perişan oldu. Arabada kaldık.
Depremde büyük hasar gören Zeynep Gökçe ise temiz suya erişemediklerini söyleyerek su sorunu hala çözülemedi dedi.
Hijyen sorunlar da var, su sorunu da var. Buraya su geliyor ama hiçbir şekilde vatandaşa verilmiyor. 10 günde bir veriyorlardı. Ama hiç kimse gelip de bakmadı.
Zeynep Gökçe insancıl bir yaşam için konteyner talep ettiklerinde ise şehit yakını mısınız sorusuyla karşılaştıklarını anlattı.
Eşimi arayıp hani yaşlı var mı diye sormuşlar. Küçük 5 yaş altı çocuk var mı diye sormuşlar. Şehit yakını mısınız diye sormuşlar. Bunların ne? Yani illa bunların olması mı lazımdı?
Sırada haber turumuz var.
Diyarbakır merkezli operasyon kapsamında gazetecilerin gözaltına alınarak tutuklanmasını protesto eden gazetecilerden Deniz Nazlım, Sibel Yükler ve Yıldız Tar hakkında dava açıldı. İlk duruşma 9 Ocak 2024'te görülecek.
Diyarbakır'da tutuklanan Mezopotamya Ajansı editörü Abdurrahman Gök hakkında hazırlanan iddianame Diyarbakır 5. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi. İlk duruşma 14 Eylül'de görülecek. Aynı soruşturma kapsamında tutuklanan Jin News muhabiri Beritan Canözer hakkındaki iddianame ise Diyarbakır 10. Ağır Ceza Mahkemesi'nde kabul edildi. Dosya üzerinde tutukluluk incelemesi yapan heyet Canözer'in adli kontrolle tahliyesine karar verdi. Danıştay 6. İdare Dairesi İzmir'in Kanal İstanbul olarak tanımlanan Çeşme Turizm Projesi'ne karşı açılan iptal davasını bilirkişi raporuna ve bir üst mahkemenin kararına rağmen reddetmişti. Çeşme Yarımada Projesi davacıları ve İzmir Demokrasi Güçleri Danıştay Dava Daireleri Genel Kurulu'na itiraz dilekçesi verdi. Urfa'nın Hilvan ilçesine bağlı İstehulle Kırsal Mahallesi'ne GAP kapsamında Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yapılan ve Erdoğan'ın 12 Aralık 2012'de açılışını yaptığı kanallara hala su verilmedi.
Yaklaşık 13-14 yıldır bölgenin tamamı bu kanal suyunu bekliyor.
Geçimini çiftçilikten sağlayan bölge halkı Fırat Nehri 4 kilometre uzaklıkta suyun dibinde susuzuz diyerek tepki gösterdi. Ankara'nın Beypazarı ilçesine bağlı Doğanyurt Köyü köylüleri ÇED toplantısına katılmak isteyen şirket ve bakanlık yetkililerini köyden kovdu. Kalker ocağı ve kırma eleme tesisi projesinin iptal edilmesi için yıllardır mücadele eden köylüler bölgenin sit alanı olarak korunmasını istiyor. Manisa Muradiye Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan Tekeli Geri Dönüşüm Tesisinde dün akşam saatlerinde çıkan yangın havadan ve karadan yapılan müdahaleye rağmen sürüyor. Muğla'nın Marmaris ilçesi Sarıana Mahallesi'nde yerleşim yerine yakın ormanlık alanda yangın çıktı. Bu arada Muğla Valiliği yangınların önlenmesi için 23 Haziran 2023 ile 31 Kasım 2023 tarihleri arasında ormanlık alanlara girişin yasaklandığını açıkladı.
Öğretmen Sendikası okul yönetiminin usulsüzlüklerine ses çıkardığı için işten çıkarılan öğretmen için Atakent Oğuz Kağan Koleji önünde eylem yaptı.
Öğretmen Sendikası, sendika yöneticisini ölümle tehdit eden ve bir öğretmeni haksız yere işten atan Oğuz Kağan Koleji önünde eylem yaptı. Yaz tatili döneminde öğretmenlere ek ders ücreti ödemeden kanuna aykırı olarak eğitim faaliyeti yürüten Oğuz Kağan Koleji, sendikanın uyarısına sendika üyesi öğretmeni gerekçesiz olarak işten çıkararak karşılık verdi. Kolej önünde açıklama yapan Öğretmen Sendikası temsilcisi Damla Topuz, kurum içinde baskının, mobbingin ve sömürünün devam ettiğini belirtti.
Okullar kapanmasına rağmen çocuklara dedik haftaya yine gelin ders yapalım. Seminer haftası yasak olduğunu bile bile öğretmenleri buraya çağırdı. İsten Bir kadın aradı. Dedi ki yapamazsınız. İstediğiniz yeri şikayet edin diyen bir tavırla karşılaştık.
Kolej yönetiminin usulsüzlüklerini ifşa eden Topuz, velilere seslendi.
Siz öğrencilerinizi bir okula mı emanet etmek istiyorsunuz? Mafyayı mı tehdit etmek istiyorsunuz? Bu adam net bir şekilde mafyadır. Bunu açık açık söylemiştir. Mesajlarda da ölüm tehdidi mevcuttur.
Okul müdürünün öğretmenleri ölümle tehdit ederek sindirmek istediğini belirten Damla Topuz, bu düzeni sürdürmenize sessiz kalmayacağız dedi.
Öğretmenleri ölümle tehdit etmek neymiş? Öğretmenleri dönem ortasında işsiz bırakmak neymiş? Mobbing uygulamak neymiş? Hafta sonları da kuruma çağırıp mesai ücreti ödememek neymiş? Bunların hepsini tek tek gösterecek.
Sırada emek turumuz var.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nde çalışan TESKOP İş üyesi işçiler toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde 3 ayı aşkın süredir anlaşma sağlanamaması üzerine yemekhane önünde toplanarak rektörlüğe yürüdü. İşçilere İTÜ öğrencileri de kampüs içinde yürüyüş yaparak destek verdi. İTÜ işçileri emeklerinin karşılığını alamadıkları takdirde kampüsleri eylem alanına çevirmeye devam edeceklerini söyledi. Kartal'da bulunan Referans Kartal Loca Şantiyesi'nde çalışan temizlik işçileri gasp edilen ücretleri için direnişe geçti. Kiler Holding ve Arma Temizlik firma yetkilileriyle yapılan görüşmelerden sonuç çıkmaması üzerine kadın işçiler İnşaat İş ve Devi Yapı İş'le İstanbul Safir'de oturma eylemine başladı.
Önünüze polis çıkarırım, eylem yaptırtmam diyerek tehdit ediyor. Biz emeğimizi, alın terimizi, torunumuzu, çoluğumuzun, çocuğumuzun rızkını bunlara bırakmayacağız.
Depremden sonra evi yıkılan birçok işçiyi tazminatsız işten atmakla tehdit eden Malatya'daki Milmay Tekstil şimdi de 6 sendikalı işçiyi işten çıkardı. Üstelik işçiler tazminatları verilmeden imza atmaya zorlandı. İşçiler fabrika önünde Birleşik Tekstil Dokuma ve Deri İşçileri Sendikası Genel Başkanı Mehmet Türkmen'le birlikte açıklama yaptı.
Bir de bayramdan önce tazminatlarını ödemeden önce imza atmaya zorlayarak toplu halde işten atıyorlar arkadaşlarımızı. Biz sendik olarak müdahale edince 6 kişiyle sınırlı kaldı. Ama biliyoruz ki dünden beri eğer biz müdahale olmasaydık işten atılacak işçi sayısı çok daha fazla.
Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde çalıştığı inşaatın iskelesinden düşen 21 yaşındaki Birkan Bingöl yaşamını yitirdi. Çorlu Devlet Hastanesi'nde kaldırılan Birkan Bingöl'ün cenazesi memleketi Van'da toprağa verilecek.
Merkez Bankası'nın faizi %8,5'ten %15'e çıkarmasına rağmen döviz kurları rekor seviyelere yükseldi. Dolar 25, euro 27, çeyrek altın ise 2537 liraya geçti. Faiz artışı sonrası kredi kartı azami faiz oranı da %1,91'e yükseldi.
Türk lirası döviz kurları karşısında tarihinin en düşük seviyelerine geriledi. Merkez Bankası'nın faizi %8,5'ten %15'e çıkarmasına rağmen döviz kurları yeni tarih rekorunu kırdı. Dolar tarihinde ilk defa 25 lirayı aştı. Serbest piyasada dün sabah 23,44 liradan açılış yapan dolar bugün sabah saatlerinde 25 lira 29 kuruştan işlem gördü. Euro ise 25 lira 55 kuruştan 27 lira 51 kuruşa yükseldi. Öte yandan döviz bürolarının alım satım arasındaki fark 3 lirayı buldu. Bankalarda ise dolar 25 lira 60 kuruş, euro ise 27 lira 95 kuruştan satılıyor. Döviz kurlarındaki hareketlenmenin etkisiyle birlikte gram altında 1500 lira seviyesini aşarak yeni bir rekor kırdı. Gram altın bugün de %1,4'lük artışla 1552 liradan işlem görürken çeyrek altında 2537 lira seviyesine alıcı buluyor. Merkez Bankası'nın 650 baz puanlık faiz artışının ardından kredi kartında azami faiz oranı %1,36'dan %1,91'e çıkarıldı. Normalde Ağustos ayında uygulanması gereken faiz artışı Temmuz'a çekildi.
Astana toplantılarını değerlendiren Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi Dış İlişkileri Dairesi Eş Başkanı Bedran Çiyakurt, bu toplantıdan sonra Türkiye-Suriye ilişkilerine odaklanılacak dedi.
Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi Dış İlişkiler Dairesi Eş Başkanı Bedran Çiyakurt, 20. Astana toplantısı özerk yönetim aleyhindeki açıklamaları ve Suriye sorununun çözüm yoluna dair değerlendirmelerde bulundu. Bedran Çiyakurt, Astana görüşmesinden farklı bir beklentilerin olmadığını belirtti.
Ku weke xeta wê siyasî diyar e ji destpêkê.
Özerk yönetimin Suriye'yi bölme projesi olarak tanımlanmasını kınayan Çiyakurt, bunu büyük bir ikiyüzlülük olarak değerlendirdi. Çiyakurt, bu toplantıdan sonra Türkiye-Suriye ilişkilerine odaklanılacak dedi.
Bi rejîmeke weke dewleta Tirkiyê ya ku herêmên pir zêde ji axa Sûriyê dagir kiriye, bi wê re têkeve nava hevkariyê li dijî beşeke dîtir ji Sûriyan va xeteriyeke mezin e, siyaseteke pir şaş e, siyaseteke ku bi rastî serweriya Tirkiyê belê serweriya Sûriyê û Yekîtiya Sûriyê dixe xeteriyeke mezin. Ji bo vê jî divê kî rejîma Sûriyê li xwe vegere, nekeve va şaştiyên wisa mezin bi vî şeklî.
Çiyakurt, Şam'la Kamışlo arasındaki diyaloğun gelişmesinin önündeki engellere ilişkinse Şam yönetiminin zihniyeti siyasi diyaloğun önünde engeldir. Bu, diyaloğun gelişmesi için ciddi bir sorundur. Birçok görüşme oldu ama Şam hükümetinin 2011'den önceye dönme ısrarı başarılı olmasını engelledi değerlendirmesi yaptı.
Böylece haber bültenimizin sonuna geldik. Haftaya yeniden Ezilenlerin gündemiyle Türkiye ve Kuzey Kürdistan saatiyle saat 20'de, Avrupa saatiyle saat 19'da Özgür Haberler karşınızda olacak. Hoşçakalın.